Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ada videosuyla karşınızdayım. Öncelikle adanın nereden alındığını göstereyim. Ada e, şehirde geldiğinizde şu şekilde ada tüccarı diye bir kısım bulunur. Buraya gelirsiniz, tıklarsınız. Buradan adanızı satın alırsınız.
Nice island you got there.
Ayrıca buradan e, diğer şehirlerdeki adalarınıza da gidebilirsiniz. Örnek vereyim, Bridgewatch'taki adam, Lymhurst'teki adam ve Thetford'daki adam bu şekilde. Bugün sizlerle birlikte Martlock'ta buğday yetiştiriciliği yapacağız.
How can somebody see your island?
Benim Martlock'ta adam bulunmamakta.
Island. Affordable. Custom.
Sağ olsun benim guild liderim e, bana adasını açtı.
Take care.
Bu şekilde e, şu an Martlock'ta bonuslu olan, şu şekilde gösterdiğim, göstereyim onu da, buğday demetini üreterek ne kadar para kazanacağız onu göreceğiz arkadaşlar. Bu iş için tohum almamız gerekiyor. Onun için buğdaycıya geldim. Buğdaycı emmiye. Buradan e, yüz kırk dört tane, bin dört yüz kırk dört değil, e, yüz kırk dört tane buğday tohumu satın aldım. Bu da yedi yüz elli bir bin lira, yedi yüz elli iki bin lira yaklaşık. Bu tohumlar zaten bizde kalacağı için bunları hiç hesaba katmadım. Bunlar ölü yatırım. O şekilde düşünebilirsiniz. Arkadaşlar tohumlarımızı ekeceğiz ama öncelikle söylemek istediğim bir şey var. Şimdi e, oyuna yeni başlayan arkadaşlar adayı fullleyecek. Yani adayı şu şekilde her şeyini fullleyecek e, paraya sahip olmuyor. Bu sebeple de ada kuramıyorlar. Yani bir kazanç elde etmeye başlayamıyorlar. Arkadaşlar bu adalar kiralanabiliyor. Aynı bu şekilde. Bu ada benim değil mesela. Mordecai diye bir oyuncunun, bu benim guild liderim. Rica ettim. Kiraladım ondan adayı. Adayı kiraladığınızda geldiniz. Şu kısma tıklıyorsunuz. Mülkü al demeniz gerekiyor. Mülkü almazsanız e, ekim yapamazsınız. Şu şekilde göstereyim. Ne diyor? Yerleştiremez, yerleştirme yetkisine sahip değilsin diyor. Ama mülkü al dedikten sonra gördüğünüz gibi yerleştirebiliyorum. Arkadaşlar size söylemek istediğim bir şey var. Kesinlikle bu oyunu oynuyorsanız yani ada sahibi olun. Yani en azından bir ada sahibi, iki ada sahibi olun. Çünkü ada candır, gerisi heyecandır. Çiftçi köylü milletin efendisidir. Bu da ne demek oluyor? Ekonomimizi düzeltiriz. Ondan sonra çıkarız, Blackstone'da takılırız. Öldüğümüzde korkmayız, öldüğümüzde eşya kaybettik diye üzülmeyiz. Bunların hepsini bunun için yapıyoruz. Zaten bu oyunun olayı bu, ekonomi. Ben de ada rehberlerini anlatmayı, insanlara yardım etmeyi çok seviyordum bu oyun içerisinde. Dedim ki neden videolarını çekmiyorum? Zaten bu YouTube kanalını açma nedenim de o şekilde başladı. Yani insanlara her seferinde oturuyorum bir saat, bir buçuk saat ada nasıl yapılır, işte nasıl para kazanılır onları anlatıyorum.
Hani en sonunda dedim ki ben bunların videolarını çekeyim. Kafasına takılan bir biri olursa YouTube kanalına yönlendiririm. Oradan yardımcı olur. Yani amacım bu oyunu oynayan insanların zevk alması. Çünkü zaten oyunda e, büyük bir toksik kitle var ve zevk vermiyorlar size bunlar. En azından oynadığınız oyundan zevk almak için şu cebinizde paranız olsun. Cebinizde paranız olursa karşınıza ne kadar toksik gelirse gelin beş milyon kaybedin. Zaten o beş milyonu toparlıyorsunuz geri. O yüzden sıkıntı yok. E, bu arada şunu söyleyeyim. Biz yüz kırk dört tane aldık. E, ortadaki eve hesap etmedik. dokuz tane eksik alacağız bunu. Bunu atalım buraya. Şimdi yapmamız gereken e, bunlara tek tek fokus basmak. Evet arkadaşlar, basabildiğim kadar yetersiz odak puanı diyor. Bas-, basabildiğim kadar odak puanımı bastım. Şu an e, odak puanımın yetersiz gelmesindeki tek sebep şu. Onu da göstereyim. Burada e, hasatçı yeteneğinizde şu mahsul çiftçisi kısmında bunların kasılı olması gerekiyor. Örnek vereyim, mısır bende ne kadarmış? elli beş. Yani mısıra fokus bastığımda daha az fokus harcıyorum. Bu kaçmış? on sekiz. Bu kaçmış? on. Bu şekilde. E, spekleriniz ne kadar çok artarsa fokus maliyetiniz o kadar düşer. Ör-, şuradan örnek vereceğim. doksan altı spek e, ejder dikeni üreticisiyim. Fokus bastığımda neredeyse iki tane adayı komple fokuslayacak kadar fokusum oluyor. Bir de bu yüzlendiğinde çok fark edecek. Onun dışında e, dediğim gibi yaptığım en fazla şey mısır oldu. Onun da videosu gelecek yakın zamanda. Şu an buğdayı gösterme sebebim şu. Şimdi buğdayı ben de yeni yaptım. Karını birlikte göreceğiz. Ama şöyle bir olay var. Olay şu. Buğdayı üretip ürettikten sonra pazarda sattığımızda örneğin beş yüz bin liraya satıyoruz elimizdeki malzemeyi. Ama biz bunu satmayacağız. Una çevireceğiz. Ondan sonra gerekirse ekmek yapacağız. O şekilde satacağız. Belki karımız düşecek. üç yüz K'ya düşecek karımız. Hani buğdayı direkt satsak beş yüz kazanacağız. Un yaptık, ekmek yaptık, sattık. Örnek veriyorum şu an ta-, rakamlar temsili üç yüz K kazandık. Ama bu iki yüz K size parayla satın alamadığınız bir şey verecek. Bu da nedir? Hemen göstereyim. Oyunun bütün sistemi bu ağaçtır arkadaşlar. Bu ağacı kasarsanız daha fazla para kazanırsınız. Uzun vadede. Şöyle. Geldik. Biz buradan unumuzu yaptık.
Nerede bu? Aynen. Buradan. Buradan geldik. Buğdaylarımızı una çevirdik. Ondan sonra ne yapacağız? Unlarımızı ekmeğe çevireceğiz. Bu şekilde. Ekmeğe çevirdiğimizde biz ne ol-, ne yapacağız? Ee, şef kategorisinde şurada ekmeği bulayım. Hı. Malzeme şefi kısmında bunu kasmış olacağız. Bunu eğer sıfırdan yüze ulaştırdığımızda verdiğimiz fokuslar, ürettiğimiz geri dönüşler, her şeyimiz artacak. Ben örnek vereyim, şu an tabii ki temsili konuşuyorum. Bir buğdaydan veya on buğdaydan geri dönüşümüz bir buğdaysa on buğdaydan geri dönüşümüz neredeyse beş buğdaya çıkacak. E ne olacak? Üretmediğimiz itemin geri dönüşünü alacağız. Yani bugün buğdayı satsak beş yüz lira kazanacağız. Ekmeği satsak üç yüz lira kazanacağız. iki yüz bin lira zarar edeceğiz kardan. Ama yarın bu işi yaptığımızda beş yüz bin liralık buğday bize bir buçuk milyon olarak geri dönecek. Rakamlar temsili. Bunu hep birlikte göreceğiz. O yüzden arkadaşlar ben derim ki derim ki bu oyunun bütün şeyi ağaçtır. Ağaçta neyi kasarsanız oradan para kazanırsınız. Ee, bunu da zaten diğer videolarımda da daha detaylı göreceğiz. Şimdi fokuslarımızı bastık. Yarına kadar bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden yeni gün. Ee, geldi toplama zamanı. Şimdi yavaş yavaş malzemelerimizi toplayalım. Bakalım e, buğdayı direkt sattığımızda kaç para elde edeceğiz? Una çevirip satarsak kaç para edeceğiz? Ekmeğe çevirip satarsak kaç para elde edeceğiz? Bunları görelim. Hangisi karlıysa siz onu yaparsınız. Evet. Şimdi arkadaşlar şu üstümüzdeki eşantiyonları bırakalım. Buradan aldığımız şeyler şunlar. E, yüz otuz beş ektiğimiz tohumu geri aldık. E, o sebeple bu ektiğimiz tohumu direkt kasamıza bıraktım. Onun haricinde şimdi karımızı hesaplayacağız. Pazara gidelim. Evet arkadaşlar, pazara geldik. beş yüz altıdan satılıyor, beş yüz yediden satılıyor bu şekilde. Ama e, şöyle bir şey yapacağız. Genel fiyat değerlendirmesi yapacağımız için mesela burada üretilen şey burada ucuzdur. Belki gidersiniz burada beş yüz altıdır. Başka yerde beş yüz yedidir. Başka yerde altı yüzdür mesela satışı. Est value üzerinden yapacağız hesaplarımızı. Onu da şu şekilde yapacağım. Tohum ve e, solucan baki, diğerleri üzerinde oynamalar yapacağım. Şu an üstümde benim e, yazıyorum. yedi yüz iki K var. Şimdi ben bunları una çevireceğim. Bir değirmene giderek ne kadar fazla paramızı arttırdığımızı göreceğiz. Evet, değirmene geldik. Fokus kullanmıyorum. Değirmenin de yemeği çok az kalmış. İnşallah yeter.
Bakın paramız nasıl artıyor görüyorsunuz. Hem e, craft speklerimiz artıyor. Yemek craft speklerimiz artıyor. Hem paramız artıyor ama bu değirmencinin yemeği yetmedi. Bakalım. Yemeği değil zanaat kapasitesi yetmemiş. Başka yere gidiyoruz. Evet geldik. Arkadaşlar şimdi şöyle de bir tavsiye vereceğim. Bu e, değirmeni siz kendi adanıza kurarsanız başka kimseye ihtiyacınız olmaz. E, bizim demin kullandığımız adada ne vardı? Ortada bir tane ev vardı değil mi? O ev yerine bir değirmen kurun. E, hiçbir yerde işiniz olmaz. Gerek yok yani. Bu değirmenlerin kullanımlarını tüketen insanlar genellikle mamutla yapıyor bu işi. Buğdaya buy order atıyorlar. Alıyorlar buğdayı bu şekilde. Evet şimdi gördüğünüz gibi hesaplayalım. Buğdayı direkt satsaydık yedi yüz iki K kazanacaktık. Şu an üzerimizde sekiz yüz elli yedi K para var. Peki biz bunu daha arttırır mıyız? Arttırabiliriz. Şimdi biz bunları ekmeğe çevireceğiz. Bakacağız. Un olarak satsak mı daha fazla kar ederiz yoksa ekmeğe çevirirsek mi daha fazla kar ederiz? İsterseniz gelin bunu da deneyelim. Evet yemek yerine geldim. Yemek yeri de haritada şu şekilde gözükür. Yüce aşçı. Ee, şimdi sadece yapılabilenler diyeceğim. Bu arada e, solucanlarınızı da yeme çevirebilirsiniz burada. Şimdi burada basalım. Bakalım paramız artacak mı? Arkadaşlar solucanları da yeme çevireceğim. T üç daha fazla satıldığı için T üç olarak çeviriyorum. Zaten e, bundan bir tane yapacağım ama bundan altı tane yapabiliyorum. Onu hesaba katarak çevirdim bu şekilde. Şimdi elimdeki çevirebileceğim her şeyi çevirdim. Son rakamı sekiz yüz doksan üç bin lira. Şimdi kısa bir hesap yapalım. Evet arkadaşlar hesabımızı yaptık. E, veriler şu şekilde. Eğer biz bunu direkt buğday olarak satarsak e, günlük elde edeceğimiz kar yedi yüz iki bin liradır. E, tohumlar çıktıktan sonra, tohumlar hala bizde. E, bunu aylık olarak yaparsanız yirmi bir milyon e, altmış bin silver para kazanırsınız. Eğer buğday olarak satmayacağım, e, ben bunu una çevireceğim derseniz una çevirdiğinizde günlük kazancınız sekiz yüz elli yedi bin lira, sekiz yüz elli yedi bin silver'dır. E, bunu otuz güne vurduğumuzda yirmi beş milyon yedi yüz on bin lira yapıyor aylık geliriniz.
Adadan sadece pasif olarak. Derseniz ki ben bunu un olarak değil ekmek olarak craftlayacağım ve ekmek olarak satacağım derseniz günlük olarak sekiz yüz doksan üç bin lira para kazanıyorsunuz. E, aylık baza vurduğunuzda da yirmi altı bin yedi yüz doksan bin silver para kazanıyorsunuz aylık. Yani bu da e, çok rahat sizin premiumunuzu alıyor. Yani tek bir tane adanız oldu. Bu adada buğday yetiştiriciliği yaptınız ki ne kadar fazla kişinin yaptığını görüyorsunuz. Değirmenleri tüketmiş adamlar. Buraları sömürmüşler bak. Bir tane şey yok. Yemeği yüksek değirmen yok. Neden? Adamlar bunu mamutla yapıyor. Ne yapıyorlar? Bizim gibi üreticilik yapmıyor adamlar. Amelilikle uğraşmıyorlar. Adamlar gidiyor. Tüm şehirlerde buğdaya buy order atıyorlar. Onu da göstereyim. Adam buraya geliyor. Buraya yazıyor. Buğday diye. Kaç mesela? Ee, beş yüz altı değil mi? Kaçtan alıyor? Ben buradan alım emrine koyduğumda bunu örnek veriyorum. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tane yetmiş ikiden vermiş. Ben de yetmiş üçten veriyorum. Buraya beş milyon alım emri oluşturuyorum. Üreten bir arkadaş geliyor. Bunu buğday olarak bu şekilde satıyor bana. Ben bunu alıyorum. Aldıktan sonra ne yapıyorum? Götürüyorum, una çeviriyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Ee, unu alıyorum, ekmeğe çeviriyorum. Yani biz burada aylık yirmi altı bin lira kazanıyoruz tek bir adada kendimiz üreterek. Dediğim gibi bunu e, tek bir adadan biz buğdayı, un, unu ekmek yaparak yirmi altı bin yedi yüz doksan bin lira para kazanıyoruz bu şekilde. Adamlar bu buy order'ı attığında ne oluyor? yirmi altı bin adamlar günde kazanıyor. Ama mamutları var. İşte mamut olana kadar bu işkenceyi çekmek zorundayız. Bunun başka bir çaresi yok. Çıkacaksınız, gather yapacaksınız. Çıkacaksınız, e, P V P yapacaksınız. Çıkacaksınız. Yani P V P ile yapmanıza şart değil. E, kamp döneceksiniz. iki milyon, üç milyon, beş milyon günlük şu şekilde paralar kazanacaksınız Open World'den. Ayrıca adanız, adalarınızı kuracaksınız. Adalarınızda pasif sistemler oluşturacaksınız. Günde girip on beş dakika bunun gibi gireceksiniz, yapacaksınız. Kaç? sekiz yüz doksan üç bin liranızı günlük alacaksınız. Ondan sonra zaten bir ada, bu ada sizin premium paranızı çıkaracak. Kazandığınız paralar da sizin hanenize yazılacak. Hanenize yazılan her para da sizin mamut almak için biriktirdiğiniz para olacak. Bu parayı biriktirdikten sonra mamutunuzu alacaksınız. Büyük crafterlar gibi siz gideceksiniz bu sefer. E, marketlerin, şeylerin, değirmenlerin vesaire yemeklerini tüketmeye başlayacaksınız. Bu işler arkadaşlar e, toplu yapılır.
Toplu yaparsanız bir işi, örnek veriyorum, ne iş yapıyorsunuz? Ne üretici, ne üretici? Çanta üretiyorsunuz. Toplu yapacaksınız. Crafterlık yapıyorsunuz. Toplu yapacaksınız. Yani item üreteceksiniz. Ondan sonra itemim satılmıyor diye bir dert de yok. Black marketing denilen bir sistem var. Bunlar sonraki videoların konusu. Bunların her birine gireceğim. Bu oyunda ekonomi açısından hiçbir zarar gören insan olmayacak. Ben elimden geldiğince, kendi bilgim dahilinde yettikçe size ekonomi alanında geliştireceğim, geliştirmeye çalışacağım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.